Dark Orbit'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. En son terör kapısındaydık. Terör kapısına devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şimdi burada 3 tane falan kapı oluyor. Ben açıkçası rastgele giriyorum. Hangisi iyidir, şeydir bilmiyorum. Aleykümselam kral yazalım. Hepiniz hoş geldiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Haydi bakalım terör kapısına devam edelim. Hangi wave olduğunu falan bilmiyorum. Ben öyle gidiyorum, ilerliyorum. Cephane falan çok güzel kastık ama şu RB214 falan filan. Aa, tek tek atıyoruz bunlara. İyi. Tek atıyorsak sıkıntı yok ya. Ama hasar ne kadar vuruyorlar? Çok vurmuyorlar. Biraz dikkat ederek oynayalım da. Tek atıyoruz. Şu cephane kullanıyorum. Önemli değil onlar. Muskosunu falan almak lazım. Bırakmayalım onları. Sibel onlar. Bizim sevdiğimiz dostlarımız Sibel onlar. Sakin vurun. Az vurun. <laughs> Hepsi bir anda böyle üstümüze çullandı gibi oldu ha. Önce bunları keseyim. Önce curbitleri kestiriyor bana abi mecbur. Hepsi aynı yerlere keseyim ki ben sonra kaybederim. İkili ikili atıyor bir de şekerleri. Bunlar önemli değil. Bunlar güçsüz zaten. Can basabiliyorum. Sıkıntı yok. Ne o Sibelon, gel bakayım. Bayağı var baksana. Bayağı birikiyor. Tam biz de güçlüyüz şu an. Şekerlerin hepsini toplayalım da. Çok fazla şeker düştü. Pet bir çekil ya. <laughs> Güzel. Başka bir şey yok. Hiç acelem yok. İlkini kestim. Nereye gidiyor bu ya? Boss Sibel onlar. Kestik. Şunu da keselim. Plazmit attı. Plazmit falan severim ben böyle şeyleri de. Heh. Benim şeyim ne kadar var? 653 dakikası az kalmış ha. 10 saati kalmış. Vallahi bayağı azaltmışız onu. Kasarız yine. Bu Bertallon geldi. Bunun canı fazla. Şunu da keselim. Bunun canı birazcık daha fazla. Can da basabilirsin. Can bastık da can artmadı niye? <laughs> Harbi can basıp can artmadı. Ha, şimdi arttı bak, gördünüz mü? Lag oldu. Sıkıntı abi, değişik şeyler yapıyor arada böyle şeyler. Sever oyun. Bu tarz şeyler yapmayı. Hop kaç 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 kaç. Kesiyor vallahi kesiyor. Acımaz abi, keser zaten bu. Böyle değişik şeyleri var. Ben acımam diyor. Öyle diyelim. Neredesin? Aa, şuraya doğru kaçsak. Bir tamir olmam lazım. Beni keser yani. Acımaz. Dur şunu halledeyim hem.
Tamam, tamam. Şöyle yapacağım. Sport'te canım ne kadar? İyi, güzel. Gel. Biraz lag girecek. 2 dakikaya geçecek ama. Bir dakikaya geçecek hatta. Bir dakika boyunca bir lag'la oynayacağım. Edit yapıyorum. Can bas. Vuruyor valla. Mesela şu an güve daha çok iş yapardı. <laughs> Bunun kalkanı fazla. Abi sen bunun içinden geçebiliyor musun? Vallahi helal olsun. Adam bunun içinden geçti abi. Ben geçemiyorum ki onun içinden. Şuraya bak. Ta şuraya gideceğiz. İçinden geçebiliyorlar abi. Biz de geçebilelim o zaman. Bize sen geçemezsin diyorlar. Gel buraya. Hiçbir şey vermedi. Karanlık şeyden de vermedi. 461 ürün verdi. İşte. Tamir ol. Çok güzel. Atlayalım. Tamirde olduk. Gene aynı map. Yara bandı map'i gibi bir şey. Buna devam edeyim ya. 32K gel şununla oynayayım. Şöyle üçlü şeylerle oynayacağız. Melter mi? <laughs> Zeta kapısındayız sanki. Nereye gidiyorsun? Şunlar bunlara fazla vuruyor mu? Hasar göremiyorum. Yok. Ya 6 kat vurmuyor. Bunlar ne veriyor? Yalnızca kutu değil mi? Evet. Obertalin de var içlerinde. Gizlenmiş.
Bertallin kestik. Hiçbir şey vermedi. Cam basabiliriz. Bertallin'i keseyim. Hop, warning diyor. Daha yaratıklar çıkacak. Çıkar herhalde. <laughs> Bakalım neler geliyor şimdi. Geminin canı çok iyi değil. Darbe puanımız şu an çok iyi değil. Skillimiz yok. Ne geldiğine bakayım. Ne bu? Bu biber Sibelon. Yani yapıştır bunu. Bundan kara kutu falan veriyor olabilir. Dur. O yüzden önce meltelleri halledeyim. Benim şu kara kutuyu kaçırmamam lazım. Önce meltelleri halledeyim de. Yapıştır bunu. Şeker attı. Can bas. Bu da attı. Yandık. Kaç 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 kaç.
Güzel. Güzel güzel. Korn kasmam lazım zaten. UCB 100 verdi. 193 Candy Corn verdi. Biraz uzaklaşayım, Sibel onlar gelmesin. Şuraya gidip kendimi sıkıştırmayayım. Gel sen. Mesela burada bir tane varmış. Kaçırmışız. Bir günlük dosya aldım. 198 kendi corn aldım. Çok can gitti. Tamir ol. Tamir ol. Şöyle git. Çok vuruyorlar mübarekler. Canı harcamayayım şu an. Normal tamir olacak mısın? Sonunda. Bu can harbi çok yavaş doluyormuş gibi hissediyorum ben ya. Gel. Şu an güzel ilerliyoruz. Sistemi kurdum ya. <laughs> Hepsinin canını azaltalım, oraya gitsinler. Ondan sonra keselim. Yani bu şekilde bütün kandilleri alırız. Ben şekerleri kaçırırım diye açıkçası biraz tırsarak oynuyordum. Böyle daha doğru oldu. O şekerin çıkmasını falan bekliyorsun ya. Güzel taktik bulduk bak şimdi. Oyun alt taba gitti bir an. <laughs> Gitme. <laughs> Gitme kal diyemedim. Bu da gitti. Baya melter var burada. Gel bakalım meltercik. Kesmiş oldum. Neyse. Kandikonları kaçırmayayım, yeterli bana benim için. Ah, şunlardan bir 20-25K'lık şeyler alsak çok güzel olur. UCB 100. Beyazlar. Yağdır kardeşim yağdır. Şunu da kessene.
X2 verdi. X3 vermiş pardon. <laughs> Can topla. Hem plazmit de veriyor ya. Gene X3 verdi. 24.000. Neden hep X3 veriyorsun? Ay roket verdi, iğrenç. Roket verme abi. Lütfen. Rica ediyorum, o roketlerden verme. Tamam. Sen ne vereceksin? 80 Kaylon mu? Roket atar da lazım da herhalde. Roket atar birleştirirken. Ver güzel bir şey. Maç 50. Şunu da kessek daha iyi olur. Hı. Ne güzel ya. İyi ki burayı toplamışım bak, ne güzel kesiyorum. Yeni taktikler. Çok güzel. Bir tane daha yaratık buraya doğru geliyor da. Bugüne kadar ben toplarım herhalde bunları. Topladım hepsini. Ne geliyor buraya doğru bu arada? Gene Uber Talon tarzı bir şey mi? Hızlı bu arada ha. Bayağı hızlı. Ne bu? UFO mu? Drone'muş. Korkuttun bizi ya. Dedim ne geliyor buraya doğru? Jobius. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.